Kıymetli basın mensupları, parti meclis üyelerimizle, Büyükçekmece ilçe başkanımızla, il yöneticilerimizle, meclis üyelerimizle, partililerimizle birlikte Büyükçekmece Belediye'mizin ve Büyükçekmece Belediye Başkanımız Sayın Hasan Akgün'ün yanındayız. 31 Mart'ta Türkiye yerel seçimlere gidiyor. Öncelikle yerel seçimlere giderken sağduyulu, barış havasında bir seçimi Türkiye için temenni ettiğimizin altını çizmek istiyorum. Tabii aynı zamanda da zafere giden yolda her şeyi mübah görmeyen bir süreç olmasını arzu ediyoruz. Bunu neden ifade ediyorum? Bugün kıymetli başkanımız Büyükçekmece Belediye'mize gerçekleşen operasyonun teknik boyutunu az önce sizlerle paylaştı. Büyükçekmece Belediye Başkanımız yaşanan süreci az önce teknik olarak ifade etti. Aslında özetle yapı denetim firmasının yetkisinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı yapı denetim firmasının yetki ve sorumluluğundaki bir konuyla ilgili Büyükçekmece Belediye'mize bugün bir operasyon düzenlendi. Ancak bu ne bu seçim döneminde ne de geçmişte yaşadığımız ilk mesele değil. Geçen hafta İstanbul'da bir kurguyu hep birlikte izledik. Bir hanımefendi siyasi rakibimiz olan belediye başkan adayının yanına giderek arsasının yıkıldığını ifade etti. Şimdi bütün İstanbul, bütün Türkiye bir arsanın nasıl yıkılabildiğini düşünüyor bir haftadır. Belki bir bina yıkılmıştır diye düşündü Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından İstanbullular ve Beykoz'da ilgili mahallenin muhtarlığıyla bir görüşme yapıldı. Beykoz'da hanımefendinin yaşadığı mahallenin muhtarı Büyükşehir Belediyesi'nin o mahallede hanımefendinin tariflediği gibi bir kentsel dönüşüm sürecinin olmadığını söyledi. Yani buradan şunu anlıyoruz. Aslında Büyükşehir Belediye Başkanımızı yıpratmak için bir kurgu oluşturulduğunu hep birlikte geçen hafta görmüş olduk. Bir başka örnek, bir özel halk otobüsü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın denetimindeki Bir özel halk otobüsü geçen hafta İstanbul'un bir ilçesine çekildi. Kameralar, bir dizi seti gibi oluşturulan ışıklar, oyuncular, sis efektleriyle beraber otobüsü bozulmuş gibi göstermeye çalışan bir durum ve orada Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım hizmetleriyle ilgili bir karalama kampanyasının tasarlandığını hepimiz izlemiş olduk. Peki sadece bunlarla sınırlı mı? Hayır, bunlarla sınırlı değil. 2023 seçimlerinde Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten en üst makamdaki kişinin açık bir biçimde itiraf ettiği, ne olacak yani montajla montaj dediği videoları Türkiye toplumuna çeşitli kanallardan hem medya yoluyla hem sosyal medya yoluyla izlettirdiklerini hep birlikte gördük. Sahte videolarla, montaj videolarla toplumun nasıl kutuplaştırıldığını, nasıl o algı operasyonları gerçekleştirildiğini hep birlikte gördük. İstanbul'un dört bir yanında, Türkiye'de sahte broşürlerle toplumun algısının nasıl değiştirilmeye çalışıldığına ne yazık ki hep birlikte tanıklık ettik. Biz şunu çok iyi biliyoruz. Biz İstanbul'da bir büyükşehir belediye başkanına karşı yarışmadığımızı biliyoruz. Biz medyanın %95'ini tahakküm altına almış bir siyasi iktidara karşı %95'lik bir medyaya karşı yarıştığımızı biliyoruz. Biz kamu kaynaklarına karşı yarıştığımızı biliyoruz. Biz adalet sopasını, yargı sopasını tıpkı bugün olduğu gibi kullananlara karşı yarıştığımızı çok çok iyi biliyoruz. Biz iftiralara karşı, karalama kampanyalarına karşı yarıştığımızı çok net bir biçimde biliyoruz. Bugün burada yaşanan mesele de tıpkı geçen hafta yaşadıklarımız gibi, geçmişte yaşadıklarımız gibi Büyükçekmece Belediyesi'ni yıpratmaya yönelik, Büyükçekmece Belediye Başkanımızı karalamaya yönelik girişimlerdir. 22 kişinin gözaltına alındığı bir olayda 6 Büyükçekmece Belediyesi personeli de işin içerisine katarak Büyükçekmece Belediye'mizin kamuoyu nezdindeki algısını zayıflatmaya yönelik bir girişimdir. Çünkü bizim yaptığımız saha araştırmaları Büyükçekmece Belediyesi'nin yeniden kazanacağımızı çok net bir şekilde bize gösteriyor.
Hem de ciddi bir farkla Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkan adayının, belediye başkanımızın burayı yeniden kazanacağını biz yaptığımız saha araştırmalarıyla görüyoruz. Tabii aynı saha araştırmalarını siyasi rakiplerimiz de biliyorlar, yaptırıyorlar ve görüyorlar. O zaman biz ne yapalım? Belediyelere aslında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkisinde ve denetiminde olan yapı denetim firmasının süreçleri üzerinden bir operasyon çekelim. Büyükçekmece Belediyesi'ni yıpratalım. Yarın başka belediyelerimizde de benzer süreçlerle karşılaşacağımızı biliyoruz. Şunu çok net bir biçimde ifade etmek isterim. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'un 39 ilçesinde, İstanbul'un bütününde ve Türkiye'nin tamamında iktidarda olduğu hiçbir alanda, zafere giden yolda hiçbir şeyi asla mübah görmeyecektir. Asla bir seçim kazanmak için yalan söylemeyeceğiz, söylemiyoruz. Asla bir seçim kazanmak için rakiplerimize bugüne kadar hiç iftira atmadık, atmayacağız, atmıyoruz. Doğruluktan, dürüstlükten ayrılmadan gerçekleri hem İstanbul'a hem Türkiye'ye anlatmaya devam edeceğiz. Ama şunu çok açık ve net olarak ifade etmek isterim ki tıpkı geçen hafta olduğu gibi yaptıkları reklam filmlerini, kurgu olayları, yaptıkları operasyonları İstanbul halkı görüyor, İstanbul halkı biliyor, İstanbul halkı duyuyor, bütün Türkiye'de görüyor ve biliyor. Kesinlikle İstanbul halkı, Büyükçekmece halkı bu karalama kampanyalarına, bu iftiralara fırsat vermeyecektir. 31 Mart'ta hem Büyükçekmece'de hem İstanbul'da yalanları, iftiraları yüzlerine bir tokat gibi yapışacaktır diyorum. Kıymetli basın emekçilerimize sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum.